Hiç aklına gelir miydi? Bir gün burada birlikte uyuyacağımız.
Gelmezdi. Nasıl oldu bu böyle Baran?
Bilmem. Ama iyi ki oldu.
Baran, ben ilk defa aşık.
Ben de ilk defa aşık oldum. İlk ve son defa.
Madem öyle, sabırlı ol. Yarın öğreneceksin.
Arada bekliyorum seni. Gel beraber zamanı geri alalım.
Kızım, iyi misin sen?
Niye? Kötü mü görünüyorum?
Yok, bilakis çok iyi görünüyorsun. Şaşırmadım dersem yalan olur. Yani ne bileyim, bu kadar çabuk toparlanacağını ummuyordum.
Hak etmeyen insanlar için bugüne kadar fazlasıyla üzüldüm zaten. Hatta seni de üzdüm. Annem benim, affet. Ama bitti. Bundan sonra işimi yapacağım.
Onlar da kendilerine nasıl bir hayat layık görüyorlarsa öyle yaşasınlar.
Çok sevindim kızım. Doğru söylüyorsun. Herkes layığını yaşar bu hayatta. Senin de bahtının güleceği günler yakındır güzel kızım.
Amin anneciğim. İnşallah. Kime bu kahveler? Götüreyim ben.
Yok, gerek yok kızım, ben götürürüm. Derya Hanım'la ikisi istemişlerdi bahçeye.
Tamam işte. Ben götürüp ikram ederim. Dedim ya, bundan sonra işimi yapacağım. Ve yoluma bakacağım sadece.
Havuz başında kahve keyfi yapmayı da özlemişim.
Ne diyelim? Aramıza hoş geldin.
Hoş buldum. Nerede kaldı şu kahveler ya? Şöyle keyifle bir yudum almadan kendime gelemiyorum.
Ya benim de midemi yakacak şimdi aç karnına. Nereden aklına uydum bilmem ki. Getirdin demek. Şu mereti içmeden de güne başlayamıyorum, inanır mısınız?
Afiyet olsun.
Şuna bak arkadaş. Zerre umrunda değilim. Sanki nişanı var gibi süslenmiş püslenmiş bir de.
Parayı aldı ya, keyfi yerinde. Neyi umursayacak ki bu saatten sonra? Babanın, Azade Hanım'ın müsaade etmeyeceğini bilmiyor muydu? Biliyordu tabii. İstediğini aldı o. Dedim ya, değme keyfine bundan sonra.
Buyurun.
Teşekkür ederim.